Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Yine yeni ve güzel bir yayında sizlerin karşısındayız Allah'ın izniyle. Evet, bugün mütevelli heyetini e, konu alacağız. Mütevelli heyetini sizlere anlatmaya çalışacağız. E-Devlet'te genelde başvurularınıza baktığınız zaman ne yazıyor? Başvuru mütevelli heyetinde yazıyor. Sizler de soruyorsunuz doğal olarak. Yani mütevelli heyeti ne demek? Evet, şimdi bu konuyu detaylı, görüntülü bir şekilde sizlere anlata anlata e, gidelim e, arkadaşlar. Evet, hemen e, gelelim, gelelim. Evet, e, normalde, normalde e, E-Devlet'ten başvuru yaptığınız zaman yardım türü diğer amaçlı özel yardım e, görüyorsunuz. Başvuru mütevelli heyetinde e, yazıyor. Yani genel itibariyle E-Devlet'te bu şekilde e, yazıyor. Gelelim mütevelli heyetine. Mütevelli heyeti ne e, arkadaşlar? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları'nın yönetim ve temsile yetkili organı mütevelli heyetidir. Şimdi illerde e, vali, e, ilçelerde e, arkadaşlar kaymakam e, vardır. Hani e, daha basit anlayabilmeniz için, daha basit anlayabilmeniz için e, normalde belediye başkanının nasıl belediye meclis üyeleri var? E, valinin de e, mütevelli heyeti var, belediye meclisi gibi. E, akabinde kaymakamın da e, mütevelli heyeti var. Yani e, bu mütevelli heyeti onaylarsa kaymakam e, faaliyet yapabilir. Mütevelli heyeti onaylarsa e, vali e, bu konuda e, karar verebilir. Vakıfların karar organları vakıf mütevelli heyetidir. Yani sizin bütün elli iki sosyal yardımın onaylandığı ve değer, değerlendirildiği e, heyet. İl ve ilçelerdeki tüm yardım programları bu mütevelli heyetlerinin kararları ile yürürlüğe girmektedir. Evet, dosyanız e, normalde siz bir başvuru yaptığınızda dosyanız mütevelli heyetin önüne geliyor. Mütevelli heyeti bunu inceliyor. Onaylarsa e, hemen e, direkt olarak yardımınızı alıyorsunuz. Kararlar toplantıya katılanların salt e, oy çokluğu ile e, alınır. Evet. Eşit oy olması durumunda vakıf başkanının oyu iki oy olarak kabul edilmektedir. Evet, görüyorsunuz yani normal meclis gibi, yani mütevelli heyetlerinde de e, kararlar. Peki kimler var e, bu mütevelli heyetlerinde? Hemen e, onlara e, bakalım arkadaşlar. Şimdi resmi olarak, resmi olarak bir saniye. <clears throat> Daha rahat görebilmeniz adına. Şimdi normalde vakıf mütevelli heyetine atanmış üyeler e, var. İl merkezlerinde tabii bu. İllerde e, bu bakın mütevelli heyetine kimler giriyor? Şimdi bunları e, anlatıyorum. İllerde vali, belediye başkanı, defterdar, il milli eğitim müdürü, il sağlık müdürü, il tarım müdürü, Aile ve Sosyal Hizmet, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı İl Müdürü, e, il müftüsü. Evet, illerde e, Vali Bey'in mütevelli heyetine bunlar e, giriyor. Atanmış olarak kurum müdürleri. E, bir de vakıf e, heyeti e, seçilmiş üyeler var. Yani bunlar işte mahalle muhtarı. Hani biz diyoruz ya sosyal yardımlarda e, eğer mahalle muhtarınıza söyleyin, e, vakıfların mütevelli heyetlerine e, direkt olarak durumunuzu söyleyebilirler. Bu bir tiyodur yani her zaman. E, yine mahalle muhtarı, e, illere e, bakıyoruz e, şu anda. Evet, bir de S T K temsilcileri. Evet, bakın bunlar da e, önemli. Muhtarların o ilde e, genel itibariyle e, ilden bahsediyoruz. İki temsilcisi oluyor. E, e, yine illerde S T K'ların da e, işte Engelliler Derneği olur, Yeşilay, Beyazay, e, yani bunların genel itibariyle o S T K'lar da kendi aralarında bir oylama yaparlar ve oradan da bir kişi e, seçilir. Yani eğer Engelli Derneği biliyorsanız mesela Engelli Derneği başkanınıza söyleyip o mütevelli heyetine seçilen S T K temsilcisine söyleyebilir. Yani bu referanslar gerçekten önemli e, arkadaşlar. Evet, bir tane de hayırsever vatandaşlardan İl Genel Meclisi'nin seçeceği iki kişi e, var e, arkadaşlar. Evet, gelelim gelelim ilçelere. İlçelerde sosyal yardımlaşma vakıflarında kimler e, yer alırlar? Yine e, atanmış üyeler, yani kurum müdürlerinde, e, ilçelerde mütevelli heyetlerinde kaymakam e, vakıf başkanlığı yapar. Aynı şekilde diğerinde de vali vakıf başkanlığı yapar. E, yine ilçelerde mütevelli heyeti belediye başkanı, mal müdürü, ilçe milli eğitim müdürü, sağlık grup başkanı ve ilçe tarım müdürü ve ilçe müftüsü e, arkadaşlar. Genelde <clears throat> ilçelerde mütevelli heyetinde bunlar e, yer alıyor. Evet, yine seçilmiş üyeler neler ilçelerde mütevelli heyetlerine? Yine mahalle muhtarları kendi aralarında e, bir kişiyi e, seçerler, mütevelli heyetine verirler. E, akabinde S T K temsilcileri yine kendi aralarında oylama yaparlar, e, ve, e, kendi aralarından bir kişiyi seçerler, mütevelli heyetinde, e, olur. Mesela bizim, e, yıllarca, yani dernek başkanlığı da yaptım ben biliyorsunuz. E, yıllarca genelde bizim derneğimizdendi, e, mütevelli heyeti, e, üyesi. S T K'lar bizi seçmişlerdi ağırlıklı olarak. E, ve genelde mesela çok mağdur olan vatandaşlarımız gelirlerdi. Bizim, e, mütevelli heyet üyemiz de, e, orada referans, e, olurdu. Yani genel itibariyle o dosya, e, kabul olmuş olurdu. Tabii şartları uyuyorsa arkadaşlar. Yani, e, aklınıza böyle torpil morpil öyle bir şey gelmesin. Büyükşehir statüsünde olan illerde, evet, büyük şehirlerde, e, köyler mahalle olarak değiştiğinden dolayı büyükşehir statüsünde olan illerde köy muhtarı yerine iki mahalle muhtarları, muhtarı kendi aralarında seçtikleri iki kişi vakıf mütevelli heyetinde yer almaktadır. Bu da, e, büyük şehirlerde, e, arkadaşlar. Evet, vakıf mütevelli heyetlerinin, e, ne olduğunu anladınız. Üç aşağı beş yukarı. E-Devlet'te, e, sosyal yardımlara başvuru yaptığınız zaman başvuru mütevelli heyetinde diye, e, görüyordunuz. E, bizler de bu mütevelli heyetini sizlere anlatmaya çalıştık. Yani siz başvuruyu, başvuru yapıyorsunuz, akabinde, e, dosyanız mütevelli heyetinin önüne geliyor. Mütevelli heyetleri, e, en az bir ay içerisinde dosyalarınızı karara bağlamak zorunda arkadaşlar. Yani sosyal yardımlaşma vakıfları, sosyal hizmetler genel itibariyle bir ay içerisinde neticelendirmek zorunda. Ha, siz bir sosyal yardıma başvuru yaptığınız zaman eğer, e, bir ayı geçtiyse, biz bunu sürekli, e, sizlere söylüyoruz. Mutlaka ve mutlaka, e, gidiyorsunuz ve, e, yani benim başvuru dosyam ne oldu diye sorguluyorsunuz, e, arkadaşlar. Evet, bu konuyu sizlere anlatalım, e, istedik. Hemen bakalım, e, yorumlarınıza da. Hayırlı akşamlar Aysun Yılmaz. Evet, Uğur Duru kardeşim diyor ki evde engelli bakıcılarına emeklilik ve sigorta hakkı tanınacaktı. Ne oldu? Bakana bir sorar mısınız? E, demiş. Evet, bu da, e, gündemde, e, arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yayınlarımız devam edecek. Ee, sorularınız olursa, e, bu videonun altına yazın e, arkadaşlar. Videolarımızı da beğenin ki ulusal haberlere düşsün, e, bu haberlerimiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.